Herkese yeniden merhaba ve yepyeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün fark etmişsinizdir belki duş alamadım yürüyüşten sonra çünkü vaktim kalmadı ve spor şeyiyle hala duruyorum. Yani üstümü de çıkartmadım ki akşam daha rahat yürüyebileyim diye. Şu o kadar güzel bir şey çıktı ki daha önce göstermiştim. Geçen hafta göstermiştim. Daha zaten yeni. Bundan bulursam bir tane daha alırım. Yani çok iyi. Bu aralar spor büstiyerlerine taktım. Spor sütyeni büstiyerleri. Yani spor büstiyeri diyelim bundan sonra. Rahat ettiğin kıyafetin daha çok olsun istiyorsun. Herhalde ondan. Artık ne yemek yapacağız? Sorunsalı çok artmaya başladı. Ne yemek yapacağız? Her gün ne yiyelim, ne yemek yapacağız? Bu değişmeyen bir soru. Sonra baktım dolaba, aşure için nohut ayıklamıştık ya. Dedim ki onları yiyelim. Yoğurt yapmıştım zaten dün. Bol bol yoğurt, nohut. Buzlukta yeşil mercimek de var. Salatalık rendelerim biraz da. Ayran aşı çorbası olur dedim. Hazır havalar hala böyle daha çok soğumamışken tam bir ayran aşı çorbası içilecek zaman bence. Hemen hızlıca karıştıracağım ve aslında güzel bir öğle arası yapacağız şimdi. Geçen hafta bir yağmurluk söyledim. O gelecek. Çünkü geçen hafta festivalde çok fena <laughs> ıslandık. Onun için dedim ki benim bir yağmurluğa ihtiyacım var 5 yılın sonunda Almanya'da. Bir yağmurluk aldım. O gelecek. Onu merakla bekliyorum. Bakalım nasıl gelecek diye. Ve böyle. Hadi şimdi öğle arasına hızlıca bir ayran aşı çorbası hazırlayalım ve günümüze devam edelim. Geçen hafta bir alışveriş yapmıştım ve o geldi. Şimdi hadi birlikte açalım. Geçen hafta festivale gittiğimizde fark etmiştim ki benim bir yağmurluğum yok. Kaç senedir Almanya'da olmamıza rağmen. Onun için hep duyduğum ve bu konularda çok iyi olduğu ile ilgili sürekli övgüler alan bir markadan alışveriş yapmak istedim. Rains'ten. Çok güzelmiş. Yani çok hafif ve sade, şık. Gerçekten hafif de bir ürün bu arada. Materyali de çok güzel. Fermuarı bile çok güzelmiş. Tam olarak bu marka Rains ve çok hoşuma gitti. Hafifliği çok hoşuma gitti öncelikle. Bayıldım. Bayağı iyi. Ve indirimde buldum bir tane de Biker Tight. O kadar güzel ki rengi anlatamam. En sevdiğim renk olabilir gerçekten.
Lila. Çok güzel değil mi? Şurada bir de iki tane varmış hatta cebi. Çok güzel. Bayıldım. Tam temel parçalardan oluşan kıyafet alışverişim <laughs> böyleydi. Gerçekten bir yağmurluğa ihtiyacım vardı ve eksik parçam buymuş meğerse. Çünkü dışarı çıkarken bazen hava sıcak oluyor ama yağmurluk giymeniz gerekiyor. Onun için böyle bir şey gerçekten kurtarıcı olacak benim için. Çünkü hep bu zamana kadar ya ıslanıyordum <laughs> ya da kapüşonluyla bir şekilde idare etmeye çalışıyordum. Tam da ihtiyacım olan ürün buydu. Bu biraz domuz oldu ama rengine bayıldım ve ikisinden de çok memnun kaldım. Çok güzel bir alışveriş oldu bence.
Müdürüm, uzak dur. Büyük patron ne yapıyor orada diye sordu.
Çimlerimizi attık geldik. Organik markete gittik tabii ki ve yoğurt yapacağız ama her zamanki gibi değil de geçen haftaki gibi. Bu sütü iyice kaynatacağım, köpürteceğim. Bugün dolapta bekleyecek. Yarın da yoğurdumuzu yaparız. Perşembe gününün <laughs> yemeğini hazırlıyoruz şimdi, öğle arası yemeğini. Hemen çorbaları koyacağım ve hazırlayacağız. Ben kendime tavuk çorbası hazırlayacağım. İçerisinde tel şehriyeler var. Mert'e de domates çorbası. Çünkü bunları akşamda içeceğiz. Hem de güzel olur. Akşam da bunu böyle yoğurtla tüketirim ve bitti gitti. 2 gündür çünkü akşam yemeği yemiyorum ve tartıda güzel bir fark var. Onun için bunu artık devam ettireceğim. Yanına bolca sebze ve ben birazcık bu Iglo'dan yiyeceğim. Birkaç tane Mert'e de kalan köftelerimizi kullanacağız ve pratik bir öğle arası olacak. Bu pirinç noodle'ından koyacağım. Şöyle görünüyor. Şöyle koyacağız. Bir tık su koyabilirim. Yoksa bayağı koyu olacak. Kendimiz yani tam dedim ki çok güzel aldım ve kendimi sabote etmezdim. Ve yine de iyi aldım. Evet, bunu artık Şimdi tekrar ısıtabiliriz. Yarın arkadaşlarımıza gideceğiz. Çünkü şehir değiştiriyorlar ve uzağa taşınıyorlar. Aslında onların diğer evlerine bir ev hediyesi alacağız ama şimdi hazır taşınma aşamasında da ihtiyaçlar olur diye böyle minik minik paketler hazırlamak istedim. Bu tabii ki <laughs> benim stoğumdan. Bir tane saç maskesi, güzel bir nemlendirici, peeling temizleyici, kokusundan emin olduğum bir vücut losyonu. Aslında bu bir köpük. O yüzden çok güzel olacaktır. Duş jeli. Bu da çok güzel kokuyor. Liçiyle baktım kokusuna. Ve bir tane de şampuan. Gerçekten tam böyle taşınırken ihtiyacı olabilecek bir set gibi düşündük. Ve Mert'in tarafından da şöyle küçük bir paket daha yaptık. Bu tabii ki üçü bir arada bir ürün. Hem duş jeliymiş, yüz, vücut diyor. Yani hepsi bir arada bir ürün. Sonra burada da 24 saat nemlendiren bir tıraş sonrası losyonu. Burada da yine 24 saat nemlendiren bir vücut kremi ve burada da bir tane küçük bir duş lifi. Ve şimdi bunları hadi yeni paketleyelim. Bence çok tatlı oldular. Çok güzel oldular. Yüz maskesi de vardı. Bunu unutmuşum. Bunu da ekleyeceğim şimdi. Bu hafta işlere yetişemedik. Her şeyi aynı anda yapamadık ve markete gidemeyeceğiz. Onun için evde fondü yapacağız şimdi. Biraz da hamburger ekmeklerini kullanacağız. Çünkü ekşi maya ekmekler var dolapta ve onları fırına verip hani fondüyle güzel olmaz diye düşündüm. Ve tabii ki bugün bahsettiğim gibi yarın arkadaşlarımıza davetliyiz ve çocuklarına küçük bir kek sürprizim vardı. Daha önce konuşmuştuk ve anlaşmıştık. O sözümü tutmak için de küçük muffinlerden yapacağım ve birkaç tanesini yanıma alacağım sadece Nehir için. Hadi şimdi muffinlerimizi yapalım. Sonra da cuma akşamımız başlasın. Muffinimize başlayabiliriz. Bu tarifi de Bengi Kurtçebe'den aldım. Böyle bir tarifin tutmasını istiyorsanız ve kesinlikle yanıltmamasını istiyorsanız kesinlikle <laughs> onu takip etmelisiniz. Buraya da koyuyorum şimdi takip edeceğim tarifi. İki tane olgumuzla başlayacağız. Ben tabii ki buzluktaki muz stoklarımı kullandım. Bunları da hızla eritiyoruz. Çok iyi oldu. Güzelce ezeceğiz. Çok güzel çözülmüşler. Yürüyüşten önce çıkartmıştım her şeyi.
Bu hafta alışveriş yapmamak enteresan bir deneyim olacak. Çünkü sadece süt ve yumurta aldık bu hafta. Bakalım nasıl çıkartacağız. Gelecek hafta ne zamana kadar gitmeyeceğiz. Sadece bir suyumuz azaldı. Onun için bir gitmemiz gerekecek. 3 yumurta. Buna biraz da tahin diyordu. Tahin ya da fıstık ezmesi kullanabilirsiniz diyordu ya da badem ezmesi. Ben tahin çok sevdiğim ve her şeye yakıştırdığım için tahin kullanacağım. Bir kaşıktan birazcık daha fazla. Hem de zaten çocuk için yapıyoruz bunu. Bu esmer şeker için de bir bardak ölçüsü kullanacağız. Bende esmer şeker yok. Nasıl yapabilirim diye sordum. Çünkü görmüştüm bir videoda, çok eminim evde esmer şeker yapımını. Yani tabii ki aynısı değil de. Sonuçta bu beyaz ve rafine şeker. Esmer şeker de daha işlenmemiş şeker aslında herhalde bildiğim kadarıyla. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Ve pekmez. Aslında işin püf noktası pekmez. 200 milime bir çay kaşığıydı. Ama ben biraz göz kararı koydum. Ve bunun için ihtiyacınız olan da aslında bir spatulaymış. Öyle diyordu. Evet, işe de yarıyor. Yani tabii ki de esmer şeker bulundurmak lazım böyle tarifler yapıyorsanız ama şimdilik hayatı kurtaran bir bilgi değil mi? Bakar mısınız? Bildiğiniz esmer şeker şu an inanılmaz. Artık bu noktada şekeri de yarım koyup çırpmaya devam etmem gerekiyor. Tamam. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve süt koymamız gerekiyor. İyice açıldı. 200 milim yoğurtların vakti geldi. Ve burada. Bunu bitirdikten sonra yoğurtları da alacağız. Gerçekten verimli bir gün oluyor. Yarım var mı diye baktım ama yok. Bu yarım olacak. Şöyle göz kararı zaten karbonat da diyordu. Onun için yarımdan birazcık fazla koydum. Vanilya. Bu aşamada tarçın da olacak. Ben yine pumpkin spice baharatımdan koyacağım. Geçen yıl yaptığım. Bunun artık hepsini kullanabilirim. Çok iyi oldu. Hepsini bunda kullandık. Karıştırıyoruz.
Artık bu saatten sonra biliyorsunuz katlıyoruz, çırpmıyoruz. Terapi gibi bir şey ya. Hele ki evdeki malzemelerle yapmak inanılmaz mutlu ediyor beni. Ben burayı toparlayayım, geliyorum. Muffin kaplarını hazırladım buraya. Bunu da galiba marketten almıştım. Ve iki çeşit çikolata kullanacağım. Bu vardı. Bunun tarihi yakınlaşıyor ve bu zaten yarım. İkisini birleştireceğim. Birazını ayır diyor. Ben şu kadar kısmını bir ayırayım bakalım. Öyle işler için en iyisi dondurma kaşığıdır. Zaten bu dondurma kaşığını da dondurmada bir kere <laughs> kullanmadım. Porsiyonlama da iyidir yani. Bunu sanki fazla gelecek gibi bir his de geldi bana. Kaç tane çıkacak acaba <laughs> buradan? Evet, artık sofra hazır olmak üzere ve komşumuz bize kızartılmış börek getirdi. Ama bu daha farklı bir şey. İçinde galiba peynir var. Bu da börek gibi. Şimdi biz bunu kendi tabağımıza koyduk. Çünkü komşu da pişer, bize de düşer serisinden tabağı tabii ki boş göndermiyoruz. Hemen.
Bilmem ki affedersin. Bacımın arkadaşına kızdı.
Arkadaşlarımıza gidiyoruz. <sighs> Yetiştik trene. Outfit'imi çok beğendim. Bu çantamı göstermemiş olabilirim size. Gerçekten son zamanlarda aldığım en güzel hediyelerden bir tanesi. Şimdi gidiyoruz. Hava inanılmaz sıcak. Ve gerçekten bunaltıcı bir sıcak var bugün. Saçımı topladım, hatta ördüm. Ve bol bol sprey sıktım. Umarım bozulmaz. Berlin'e gelmenin güzel taraflarından bir tanesi de şu. Öncelikle her yerde böcek var. Ama konumuz bu değil. Bu bir makine ve bu makinede aslında kaybolmuş paketler var. Ve hepsinin altında da ne kadar olduğu yazıyor. Burası mesela 14 euro, burası 12,5 gibi. Buradan seçiyorsunuz ve aslında bu paketlerden bir tanesini alıyorsunuz. Bunlar bir şekilde kaybolmuş ve herhalde teslim edilemeyen, bir şekilde sahibini bulamayan paketler. Bir tane buradan alacağız. Kesinlikle merak ettiğimiz için. <laughs> 21'i seçmeye karar verdik.
Dosya gibi bir şey çıktı. Dosya.
Evet, neymiş bu?
Dosya çıktı gerçekten de.
Yok, tablet şeysi.
Aa evet, tablet için. Doğru. S9 Ultra tableti çıktı. Ya cidden de 14 euro eder ama şimdi bu tablet bizde olmadığı için hiçbir işimize yaramayacak.
Hadi bakalım. Hoş geldiniz yeni gün arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz.
Gerçekten hoş gördük.
56.
Aşk olsun ya. Dur, dur. Şimdi. Ay ben yapacaktım.
Ama ya yaptım sanki ya.
<laughs> Ya benim elimdeydi.
Tamam, şey ne diyorsa o.
Kayıt var kardeşim, kayıt var.
Tamam, getir. Kimin?
Ben görmedim, kayda bakıyorum.
Anne ben burada görmek için rahat değilim ki. Böyle döndürüyoruz.
Evet.
Attıktan sonra bekliyoruz bitmesini.
Hı hı.
Bir ay rahat.
Sonra 22'ye geldi.
Mesela?
22 numaralı içeceği bulup onu içiyoruz. Sonra diğeri. Sonra doğru cevap verince döndürüp içiyor.
Anladım. Hadi bakalım, bol şans o zaman.
Günaydın. Bugün günlerden pazar. Dün o kadar güzel bir gün geçirdik ki yani bütün gün oyun oynadık. Hiçbir şey düşünmediğimiz, çok güzel zaman geçirdiğimiz bir gündü. Gerçekten o kadar temiz uyumuşum ki anlatamam size. Berlin'e gidip gelmek çok yoruyor insanı ama çok güzel bir gün geçirdik. Gerçekten aşırı mutluyum. Ve oyun oynamanın keyfini unutmuşum. Cidden çok hoşuma gitti. Ve çok güzel bir uykunun ardından bugün baktık komşularımız gelmişler. Yeni doğum yapan komşularımızdan bahsediyorum. Onlara da dün yaptığımız muffinden hem çok sevildi hem de gerçekten çok güzel olmuştu. Cidden lezzetli olmuştu. Çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Bir ondan yapacağım. Bir de 5 dakika poğaçası yapacağım. Daha zaten muffini yeni gösterdim. 5 dakika poğaçasını defalarca gösterdiğim için. Şimdi bu ikisini göstermeyeceğim. Bunları hazırlayıp götüreceğiz. Bu Instagram'da sürekli görüyorum. Yeni doğum yapan arkadaşına işte yemek götüren, buzluk poğaçası götüren, buzluk böreği götüren insanları gerçekten çok ince bir davranış. O anda düşünecekleri en son şey yemek. Bu da benim yapabildiğim, onlara uyacağını düşündüğüm hem tatlı hem tuzlu iki alternatif.
Yani bence birazcık işlerini kolaylaştıracaktır. Bence çok güzel bir davranış ve herkesin yapması lazım birbirine. Zaten çok zor bir sürece giriyorlar ve onların küçük bir tane daha çocukları var. Onun için de hani hem onun için hem kendileri için bence güzel olacak iki tarif. Umarım beğenirler onlar da ama ben böyle yapmak ve onlara bir nebze yardımcı olmak istedim. Günün ilk işi olarak buna çok keyifle başlıyorum. Göndermeden önce tabii ki bir tadına ve kıvamına bakmamız lazım. Öyle gönderecek kadar usta hissetmiyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel çıktı kalıptan. Şimdi tadına bakacağız. Ve bunun da birazcık soğuması lazım. Çok güzel kaplara koydum. Hiç öyle tabağa götürmekle falan da uğraşmayacaklar. Gerçekten böyle kapları saklamak çok mantıklı oluyormuş. Daha önce aldığımız bir nanenin kabını aslında kullandık. Çok mantıklı oldu. Özellikle de böyle şeyler için.